O kadar koç boynuzu yapmamıza rağmen 10 bin tane, yaklaşık 8 bin 10 bin tane sapın arasında böyle bir 15-20 tane özel seri koç boynuzu yakaladık. Nasıl özel seri? Böyle alacaları farklı, motifleri farklı, böyle kehribar gibi olan saplar koç boynuzda çıkmaya başladı. Baktık ki öncesinde biz ülkemizin Antep'ten, Diyarbakır'dan, Urfa'dan boynuzlar bize geliyordu ama onlar dolgundu ama renkli gelmiyordu. Baktık ki Kütahya, Balıkesir tarafından gelen boynuzların daha alacalı, daha renkli, daha birbirine katmanlı olduğunu gördük. Sonra araştırdığımızda bu olayın da yedikleri yemle ve mera, gezdikleri merayla alakalı bir şey olduğunu çözdük. İşin sonunda da kendimiz böyle özel tasarımlar yapmaya karar verdik. Koleksiyoncu abilerimizin kesinlikle yüksek rağbetler gösterdiği ürünler yapmaya karar verdik. Bunu biz keşfettik, evet. Mesela bizim bu Yunus modelimiz daha öncesinde yoktu. Bundan 3 sene öncesine kadar yoktu. 3 sene öncesinde de biz bu modele başladığımızda, yani geniş modele başladığımızda dar bir Sivas bıçakları vardı tabii ki ama bu kadar motifli falan değildi. Düz sarı ve siyah manda ve düz sarı koç boynuzlarından vardı. Biz bunları keşfettik, baktık. Daha da ne yapabiliriz dedik, bayağı bir genişlettik. Bayağı bir genişletmek için de 5 yaşında 6 yaşında bir koç boynuzunun çıktığını gördük. Bu biraz zor oluyor ama emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyoruz yani işin açığı. Bir dizide anlatmışlar, görmüştüm. Orada ufak bir başka bir yöremizde, Türkiye'miz yöresinde bir motif baktım. Sonra baktım ki zaten bizim dedelerimizin yapmış olduğu kılıçlarda ve hançerlerde bu işlemeler var. Yalnız birinde farklı bir işleme var, birinde farklı bir işleme var. Biz de dedik ki ya aslında biz bu işlemelere zincir kısmını eklersek değişik bir tasarım olur. Bu da gerçekten tuttu ve bunların arkalarında da bizim bu yılan motif dediğimiz motifler var. Bunları da el işçiliğiyle kendimiz işliyoruz. Daha önce yapılmadığı için patent kurumuna başvurusunu yaptık. Türk Patent'ten patentin markasını tescilledik. Modeli de tescilledik. Şu an insanlara sunmaya hazırız yani. Nadir oluşuyor. Nadir. Yani biz 10.000 tane, 8.000 tane üründen yaklaşık 7-8 tane çıktı. Zaten bunun 5'ini de bir müşterimize verdik. Nadir oluşuyor. Bunu kesinlikle kullanmak için almıyor. Sadece ve sadece burada bir kehribara, bir dolgun bir kehribar nasıl gözüne çarptığında onu hemen almak ister bir insan. Güzel bir şeyi insan almak ister, onun olmasını ister. Bunu gördüğünde çok mutlu oluyor, açık konuşalım. Zaten aslında bunun bize biraz zararı var. Neden? İnsanlar hep bunlardan istiyor. Biz bu sefer insanlara siyah ve sarı boynuzu sunamıyoruz. O ortalama bunlar 3000 TL ile 13.000 TL arasında değişiyor. Ama bunların çok büyük olduğu için yaklaşık 5 yaşında bir koçtan bunlar çıkıyor. 4-5 yaşında bir koçtan. Zaten alacalı bir ürün. Bu kutuyu komple kutusuyla beraber İstanbul'da bir abimiz vardı. Ona verdik. 35.000 TL bir ücret verdik.